Evet sevgili izleyiciler, bu defa programımızın ikinci bölümünde devlet vakıflarına ait bir üniversiteyi masaya yatıracağız ve A'dan Z'ye sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Bu bölümün konuğu Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Musa Duman. Sayın Duman, hoş geldiniz. Sizinle daha önce de çok programlar yaptık. Tabii burada çok önemli olan konulardan biri isminde vakıf yazan iki üniversiteden bir tanesiniz.
Evet.
Vakıf vasfı nereden kaynaklanıyor?
Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kurduğu bir üniversiteyiz. Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesinde yer alan Fatih Sultan Mehmet Han ve diğer dört vakıfla beraber o vakıfların adına bizim üniversitemizi, o vakıfların bazı gelirleriyle bizim üniversitemizi kurmuş oldu. Dolayısıyla kuruluşunda da isim olarak e, Fatih Sultan Mehmet e, Vakıf Üniversitesi kuruluş kanunumuzda yer aldı ve bu isimle e, varız yükseköğretim camiasında.
Tabii burada önce hemen sözü kesem böyle bir şey yapayım. Sevgili üniversite adayları, lütfen tercihlerinizi yaparken iki bin on dört kılavuzu yayına oraya bakıyorsunuz. Devlet vakıfların özellikleri vardır. Bunu bir kez daha incelemenize bence yarar var. Buyurun Sayın Hocam, devam edin.
Evet, e, bu Vakıf Üniversitesi olmamız hasebiyle, Genel Müdürlüğün, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kurduğu bir üniversite olmamız hasebiyle vakıf üniversiteleri arasında biraz da devlet üniversitesi şeklinde bir algı var. E, bu e, çok yanlış bir algı değil elbette ama e, tüzel kişilik olarak bir vakıf üniversitesiyiz.
Peki Sayın Hocam, buradan şuraya girelim. Şimdi üniversiteye baktığımızda e, tematik bir yapı söz konusu oluyor, görüyoruz. E, sosyal bilimler ve mühendislik alanlarına ağırlıklar ağırlık veriyorsunuz. Şunu bize bir açın. Neden, niçin?
Vakıflar Genel Müdürlüğü niye böyle bir üniversite kurma ihtiyacı duydu diye bir soru akla gelebilir.
Evet.
Tabii bak, bu sözünü ettiğim vakıfların ve daha başka pek çok vakfın vakıf senetlerinde eğitimle ilgili kayıtlar vardır.
Hı hı.
E, bu eğitim görevini bir anlamda yerine getirmek üzere iki bin on yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü bizim üniversitemizi ve diğer e, üniversite Bezmialem Vakıf Üniversitesi'ni kurmuş oldu.
Hı hı.
Bu iki üniversiteyi kurarken birisini tamamen sağlık alanında eğitim vermek üzere kurguladı.
Hı hı.
Bizim üniversitemizi de mühendislik ve sosyal alanlarda eğitim vermek üzere kurgulandı. Bu yönüyle tematik bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Ee, sağlık alanında herhangi bir bölümümüz, programımız, fakültemiz söz konusu değil bugün için.
O diğer tarafta
İleride de olmayacak. Biz tamamen mühendislik alanlarında İslami ilimler, hukuk, edebiyat gibi sosyal alanlarda e, programlarımız var.
sosyal alana götürüyorsunuz. Peki şimdi Sayın Hocam, Eh, yeni bölümleriniz var.
Evet.
Özellikle bunları söyleyelim ama yine gençlere bir uyaralım. Sevgili gençler, üniversiteler şu anki Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi gibi devlet ya da vakıf üniversitelerinin yeni açılan bölümler olacak. Ancak geçen yılki tabanların içerisinde bu yer almayacak. Bu yılki yayınlanan kılavuzda yer alacağı için bunu son derece iyi inceleyiniz. Çünkü yeni açılan bölümlerin birçok avantajı var. Bundan yararlanın. Örneğin geliyoruz Sayın e, Duman'a bir kez daha soruyorum. Yeni açılan bölümleriniz nedir? Özellikleri nelerdir? Şöyle bir açalım bakalım.
Bizim şu an ön lisans ve lisans programları toplamda yirmi programımız var. Bunların bir kısmını iki bin on yılında açmıştık, dört tanesini. Aradaki yıllarda diğerlerini açtık.
Evet.
Bu yıl ise ön lisans programı olarak Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programını ve Çocuk Gelişimi programını açtık. Birinci ve ikinci öğretim öğrencisi alacağız. Dolayısıyla dört program yani açmış olduk. Hı hı. Onun dışında geçen yıllarda açtığımız programlar Edebiyat Fakültesi'nde Psikoloji bölümü, Türk Dili Edebiyatı, Tarih ve Bilim Tarihi bölümü var. Hı hı. Bu Bilim Tarihi bölümüne de geçen yıl öğrenci almıştık. Bu yıl da alacağız. Kontenjanımız oldukça sınırlı bir vakıf üniversitesi için sınırlı. Yani yirmi öğrenci alıyoruz. Tamamen burslu bir bölüm ve üzerine de bir başka vakıf tarafından ilave ücret ödenerek öğrenci alıyoruz.
Evet.
Bu e, bilim tarihi bölümü e, vakıf üniversitelerinin çok fazla rağbet etmediği bir bölüm. Ama bizim misyonumuz gereği vakıfların bir üniversitesi olarak bu alanda da e, var olmak ve e, eğitici ve öğrenci yetiştirmek üzere bu programı açmış olduk.
Evet.
Bunları, e, bu programı önemsiyoruz. Mühendislik Mimarlık e, Fakültemizde mimarlık bölümümüz, iç mimarlık bölümümüz, inşaat mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, biyomedikal mühendisliği bölümümüz var.
Tamam. Tamam.
Hı hı. Biyomedikal mühendisliği bölümü e, yine kardeş üniversite diyebileceğim Bezmialem Vakıf Üniversitesi ile beraber açtığımız, yürüttüğümüz, yürütmekte olduğumuz bir programdır. E, yani hastane ve e, tıp e, alanında medikal kısmını e, orası, mühendislik kısmını da bizim üniversitemiz karşılayacak şekilde.
Tamam. Siz. Tamam.
Güzel Sanatlar Fakültemiz var. Güzel Sanatlar Fakültemizde e, geleneksel Türk sanatları ve grafik e, tasarım bölümü hı hı. var.
Hı hı.
E, İslami İlimler Fakültemiz var. Hukuk Fakültemiz var.
Evet. Evet.
E, toplamda e, on üç lisans programımız var.
Evet.
Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulumuz var. Bu az önce yeni açtığımız iki programı zikretmiştim. Bir de adalet programımız var orada.
Adalet.
Bunun da birinci ve ikinci öğretimi var.
Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulumuz var. Burada da mimari restorasyon programımız var.
Evet.
E, dikkatinizi çekmiş olmalı. E, saydığım bütün e, bölümler, programlar aşağı yukarı birbiriyle entegre olabilecek ve e, vakıfların e, çağrıştırdığı alanlarda, sosyal ve mühendislik alanlarında, güzel sanatlar alanlarında açtığımız programlardır.
Bağlantı. Evet.
Buradan şunu şuraya gelmek isterim. Biz üniversite olarak akla gelebilecek her alanda program bölüm açmak hı hı. değil, hedeflediğimiz misyon gereği alanlarda bölümler ve programlar açarak buralarda iddialı olmak ve her yönüyle gelişmiş akademik yapısıyla ve altyapısıyla, fiziki altyapısıyla hı hı. gelişmiş programlar açmak düşüncesindeyiz. Ve şimdiye kadar açtığımız yirmi programında genel özelliği budur diyebilirim.
Zaten hocam şimdi burada e, tabii vakıfların olayın tam organize etmesi, sağlık bilimlerini bir başka vakıf üniversitesine, sosyal ve mühendislik alanlarındakine size ağırlık vermesi de zaten bunu kendinden ortalığa koyuyor. E, evet. Burada şuraya değinmek istiyorum. Şimdi tabii e, öğrenciler var. Öğrencilerin tüm burslu, tüm öğrenciler burslu sloganıyla çıkıyorsunuz. Bu tüm öğrenciler burslu sloganı ne anlama geliyor, ne anlayacak gençler?
Bizim e, Vakıf Yükseköğretim Kanunu'na göre bütün e, vakıf üniversitelerinin aslında yüzde on, en az yüzde on öğrencisini e, burslu okutmak gibi bir mecburiyeti var.
Tamam, o zorunluluk var.
Bu zorunluluk var. Bizim vakıf e, kuruluş kanunumuzda ise bu zorunluluk yüzde yirmidir.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle yüzde yüz bir farkla başlamış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca e, bizim e, ücretlendirme politikası e, mütevelli heyetinin takdiriyle tabii ki oluşuyor. Mevcut İstanbul'daki benzer üniversitelerimize göre e, uygun diyebileceğimiz standartlarda tutuluyor.
Hı hı.
Daha da önemlisi bu standardın e, üzerinde bütün öğrencilerimizi bu yıl bir sistem değişikliğine gittik. Burslu olarak alıyoruz. Yani yüzde yüz burslu, yüzde yetmiş beş burslu, yüzde elli ve yüzde yirmi beş burslu olarak alıyoruz bütün öğrencimizi.
Hı hı. Evet.
bin iki yüz elli civarında kontenjanımız var. Tamamı bu burs dilimlerinden birisiyle bölümlerimize, programlarımıza gelmiş olacaklar. Tam ücretli öğrencimiz bu yıl olmayacak. Bunun anlamı bu.
Peki şimdi öğrenciler çeşitli bursları elde edip tam e, ücretli öğrenci olmayacak diyoruz. Oradan o zaman bir yerleşkelere gelelim. Yerleşkelere baktığımızda diğer arada kampüsler hep şehir merkezinde. E, yerleşkelerin özellikleri nerelerde?
E, tabii müsaade ederseniz bu bursla ilgili birkaç cümle daha e, zikredeyim.
Lütfen. Tabii tabii hocam.
E, bu Ö S Y M bursu dediğimiz bu burs dışında bir de e,
Ha, şimdi yönetmen diyor ki başarı bursları var mı hocam, bir sorar mısınız diyor.
heh, e, ben de onu söyleyecektim.
Tamam.
E, unutmayalım. O çok önemli elbette. E, bu üniversiteye öğrencilerimiz girerken kazandıkları burslar. Bir de girdikten sonra başarı bursları var. Ve e, bu da e, belli oranda başarı gösteren her Programımızda, her bölümümüzde belli düzeyde başarı gösteren öğrencilerimize sunulan hatırı sayılır bir maddi meblağdır.
Evet. Evet.
Ee, bunun dışında girerken yine şehit çocuklarına, gazi çocuklarına burslarımız var. Şehit çocuklarımızı yüzde yüz burslu alıyoruz. Gazi çocukları ve kendisi ve yakınları çocuğu, ailesi, bunlar da yüzde elli burslu girebiliyorlar.
Evet.
Bunun dışında ilk yüzde giren, ilk binde giren, ilk beş binde üniversitemizi tercih edecek öğrencilere de sağlanan burslar var.
Çeşitli ekonomik burslar var.
Bunlar burslar var, sporcu bursu var.
Hı hı.
Velhasıl aklınıza gelebilecek her türlü burs imkanı var.
Burs var. Yani üniversitede burs almamak zor gibi.
Biraz öyle gibi zaten şu anda o sistem gereği herkes burslu bir defa girecek.
<laughs> Oraya döndüm. Evet.
Evet.
Şeye geçelim hocam, hemen sözü kesmeyin. Şu yerleşkeleri anlatın. Nerelerde var, nedir?
Yerleşke konusu tabii Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bir üniversitesi olunca biz tabii ki akla hemen vakıfların binaları, eserleri geliyor haklı olarak.
Evet. Evet.
E, bu anlamda e, hazırlık, zorunlu hazırlık sınıfımız var. Onu da bu arada zikretmiş olayım.
Nedir bu zorunlu hazırlık sınıfı? Onu açın.
Zorunlu hazırlık sınıfı e, İngilizce, e, İngilizce.
İngilizce.
Malum bu İngilizce e, bir iletişim dili olarak artık dünyada e, gerekli olan bir konu. Ve e, pek çok e, ülkenin yüksek öğretim e, mezunları bir veya daha fazla yabancı dil bilerek mezun oluyorlar.
Evet.
Artık e, ülkemiz bu kadar gelişmiştikten sonra, bu kadar Avrupa Birliği'ne e, yaklaşmışken e, bizim yüksek öğretim öğrencilerimizin de e, mezun olurken mutlaka bir yabancı dil bilgisiyle mezun olsunlar istiyoruz.
Hı hı. Olması gerek. Peki eğitim dili?
Eğitim dilimiz Türkçe.
Onu söyleyeyim.
Eğitim dilimiz Türkçe. Tabii şöyle bir soru oluyor. Eğitim dili Türkçe ise niye İngilizce zorunluluk var?
Hayır, o ayrı.
O ayrı bir şey.
Eğitim ayrı, İngilizce öğrenmek ayrı.
Evet.
Bunu ayırt etsinler bir kere.
Evet, teşekkür ederim. Bu
Eğitim ayrı, eğitim dili ayrı.
evet. Evet.
Kendi dilinde çok daha iyi öğrenirsin.
Evet, evet. E, teşekkür ediyorum.
Ya ben de o şekilde düşünüyorum da.
Hakikaten bunu biz de vurguluyoruz. Ee, ilk yıl bizim eğer yabancı dil bilgisi yetersizse öğrencilerimizin e, burada e, otuz saate yakın e, bir yıl boyunca bir çeşit yabancı dil kampına alır gibi e, yarıya yakını e, ana dili İngilizce olan hocalardan, e, okutmanlardan e, ders alıyorlar ve bir yılda artık belli bir seviyeye geliyor.
Tabii.
Programa devam ederken de takviye edici yine yabancı dil dersleri haliyle oluyor.
Ee, buradan şuraya gelelim. Bir türlü şey gelemedik şu yerleşkede ama bir şey daha var o zaman, onu gelelim.
Yerli
İslami bilimlerde Arapça ve Arapça hazırlık var, onu da söyleyelim.
Evet, zorunlu bir de hazırlığı, Arapça hazırlığımız var.
Tabii, hazırlık var.
İslami ilimlerde e, okuyor bu öğrencilerimiz ve İslami ilimlerin ayrıca e, eğitim dili Arapça.
Evet. İslam bilimlerde bu var yani. Arapça olacak. Bunu da bilelim.
Orada Arapça.
Ayrıca Avrupa eğitim sisteminin karşılığı İngilizce diploma eki de veriliyor. Onu da bir noktaya koyalım.
Diploma eki veriyoruz. Evet.
Doğru söylüyor. Ders çalışmışız değil mi hocam?
<laughs> Çalışmışsınız.
<laughs> Şu yerleşkeye gelelim hocam artık.
Yerleşkeler e, tabii Küçük Çamlıca'dan geçmiştik oraya. Küçük Çamlıca binası.
Evet. <laughs> Orada kaldık.
E, yeni bir bina ama tamamen tarihi konseptle yapılmış. Hı hı. Hakikaten çok nezih bir e, ortamda e, başlıyoruz e, hazırlığı alarak öğrencilerimizi.
Evet.
Sonra e, Kandilli'de e, Güzel Sanatlar Fakültesi ve Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulumuzun eğitim gördüğü, eğitim verdiği binamız var.
Evet.
Burası da tescilli bir eser. Tamamen hı hı. güzel sanatlara yönelik e, yapılmış ve bize tahsis edilen bir eser.
Evet.
E, biblo gibi e, Kandilli sırtlarında. Hı hı. E, Haliç'te, Haliç'te e, yerleşkemiz var. Orada da mühendishane olarak yapılmış aşağı yukarı iki yüz küsur yıldır e, yıllık bir bina restore edilip e, modern eğitim hı hı. alet edevatıyla, teçhizatıyla donanmış mekanlarda. Orada da çok şık, güzel bir kampüsümüz oluştu. Mühendislik fakültemizin, e, hukuk fakültemizin ve e, meslek yüksek okulumuzun programları orada devam ediyorlar.
Rektörü Fatih'te.
Rektörlüğümüz Fatih'te, o da yüz yıllık bir bina. Eski Fatih Hizmet Binası.
Evet.
Orası da restore edildi. Orada tarihi bir eser. E, o, o da biblo gibi. Ayrıca e, Yeni Kapı Mevlevihanesi'nin Mevlevihhanesi var. Mevlevihane Külliyesi, Topkapı Yerleşkesi diyoruz.
Evet. Evet.
Orasının, orada da bizim e, İslam İlimler Fakültemiz, hazırlık ve lisans programı ve yüksek lisans programlarımız, Medeniyetler İttifakı Enstitümüz ve diğer enstitülerimiz merkez olarak Topkapı'da bulunuyorlar.
Orada bulunuyor.
Topkapı çevresinde inşallah e, ilerleyen zamanlarda bir merkez kampüs çalışmamız da devam ediyor. Bu arada Atikval'de, Üsküdar'da, Üsküdar'da Atikval'de eski Toptaşı cezaevi olarak da kullanılmış olan e, Mimar Sinan'ın alanında en önemli eseri olarak sanat tarihçilerinin vurguladığı önemli bir eser.
Ha, onu söyleyeceğim. Atik Valide var da. Evet. Evet.
Burası da Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından restore ettiriliyor. Bunun bir bölümünü, bir şifahane bölümünü tamamlayarak inşallah önümüzdeki e, dönemde Eylül'den itibaren Edebiyat Fakültemizin e, öğrencilerini alarak devreye sokmuş olacağız.
Devreye sokuyorsun. Edebiyat. Evet. Başka var mı? Yok. Altı tane oldu.
Başka e, eğitim verdiğimiz yok. Başka var da onları geçelim şimdi.
Ah, onlar dursun. Şimdi bu burası.
<laughs> Geçelim.
Peki hemen şuraya girmek istiyorum hocam. Eğitim verdiğimiz derken ben de eğitimle ilgili uygulamalı eğitim, laboratuvar, altyapı ee, nasıl?
Biz e, genç bir üniversiteyiz. Genç üniversite açtığımız programlarla ilgili e, az önce de zikrettim. Çok program, çok bölüm açarak e, darmadağınık bir görüntü vermek istemiyoruz. Dolayısıyla mimarlık bölümümüzü açtık ama mimarlığın bütün e, altyapısı, e, pro, e, laboratuvarları, e, atölyeleri e, donatılmış vaziyette. İnşaat mühendisliği hakeza laboratuvarlarıyla, bilgisayar, biyomedikal mühendislikleri laboratuvarlarıyla donatılmış vaziyette ve Haliç, Haliç yerleşkemizde bu e, öğrencilerimiz hem stajlarını yapıyorlar hem proje alıyorlar. Daha bu e, ikinci sınıfa gelmiş öğrencilerimiz proje çalışmalarına katılıyorlar ve bu e, fiziki mekanlardan yararlanıyorlar.
Evet.
Diğer taraftan kurduğumuz merkezlerimiz var. E, Alütim, e, alüminyum sanayicilerle kurduğumuz bir merkezimiz var.
Evet.
Burada da çok e, güzel çalışmalar yapılıyor, proje çalışmaları yapılıyor. Üretim, üretim yapıyoruz. Burada da öğrencilerimiz e, görev yapıyorlar, staj yapıyorlar.
Staj yapıyor.
Diğer taraftan e, Vakıf Kültür Varlıklarını e, Koruma Merkezi, e, Koruma ve Onarım Merkezi'ni kurduk, açtık. Burayı da e, faaliyete geçirdik. Burada da yine bizim e, mimari restorasyon, mimarlık, koruma, onarım e, programlarımızın öğrencileri buralarda görev yapıyorlar, çalışıyorlar, çalışabiliyorlar. Diğer taraftan Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün çok sayıda restorasyon çalışması, inşaat çalışması, bunların uygulama alanları bizim doğal laboratuvarlarımız.
Sizin laboratuvarınız orada, doğal laboratuvar. Orada yararlanıyor öğrenciler, staj yapıyorlar.
Laboratuvarlarımız, öğrencilerimiz gidiyorlar, staj yapıyorlar. İdari birimlerde, Topkapı Sarayı'nda ve diğer e, mekanlarda da öğrencilerimiz staj yapıyorlar.
Hocam şimdi çok kısa söyleyin çünkü iki soru var. Vakit yok, onları alacağım bir kere. Yani gelen sorular var bana. Üniversitede çift anadal yan dal olayı hemen kısa ona bir girin.
Bu e, aynı alanda olmak kaydıyla bütün e, programların birbirleriyle çift anadal ve yan dal yapma imkanı var, şartlarını yerine getirdikleri takdirde. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok.
Bu var.
Şu anda bir örnek olarak söylemem gerekirse e, İslam İlimler Fakültemizin öğrencisi Hukuk Fakültesinde çift anadal yapıyor.
Lütfen. Çift anadal yapabiliyor. Bu esneklik var.
Yani diğerlerinde de var da örnek olsun diye bunu söyledim.
Tamam. Örnek. Peki. İkinci olay. Şimdi üniversitenin uluslararasılaşması. Yabancı öğrenci profiliniz ne?
E, dört yıllık bir üniversite için söylemek isterim. Bizim e, kırka yakın farklı ülkeden e, iki yüz elli civarında uluslararası öğrencimiz var. Lisans ve yüksek lisans doktora programlarında olmak üzere. E, Türkiye'mizi, ülkemizi merkeze alarak çevre coğrafyalardan, Orta Asya'dan tutun, Afrika'dan ve Almanya'dan, Kafkaslardan, Balkanlardan gelen öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerle bir uluslararası bir görüntü içerisine girdik zaten.
Evet.
Ve bir taraftan da Erasmus programı çerçevesinde öğrencilerimiz gönderiyoruz.
Tamam.
Yurt dışında anlaşma yaptığımız, protokol yaptığımız hı hı. ve Mevlana programıyla yine protokol yaptığımız üniversiteler var.
Evet, evet, evet.
Bu da aşağı yukarı yirmi civarında üniversitedir. Öğrencilerimizi hem staj için hem dönem eğitimi için gönderiyoruz. Öğretim üyelerimizi gönderiyoruz. Oradan bize gelenler oluyor. Dolayısıyla e, tamamen bir e, sıkı bir e, uluslararası hareketlilik içerisine girdik diyebilirim.
Peki. Şimdi ilk ilk mezunları verdiniz. Duygularınız nedir?
İlk mezun vermek hakikaten bir e, değişik bir şey.
Çok değişik değil mi? <laughs> Doğru.
Ben öğrencilerimize de söyledim. Kız öğrencilerimiz için evden gelin göndermek gibi bir şey oluyor hakikaten.
Ee, ön lisans öğrencilerimizi mezun ettik geçen haftalarda.
Evet.
Mezuniyet töreni çok coşkulu bir tören oldu. Ee, elbette ki öğrencilerimizi e, mezun ederken onları gidin ne yaparsanız yapın diyerek mezun etmiyoruz.
Tabii.
Gözlerimiz yine onların üzerinde. Kariyer merkezimiz aracılığıyla öğrencilerimizin e, bize olan ihtiyaçları eğer olacaksa zaman içinde onlara da yardımcı olmak üzere bir merkezimizi de kurduk, oluşturduk. E, bu e, evden gitmiş ama gözümüz üzerinde olan e, öğrenciler olarak bakıyoruz biz onlara ve bizim doğal temsilcilerimiz, elçilerimiz her yerde.
Hı hı.
Artık gururla Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi mezunuyuz e, demelerini onlardan, zaten onlar o anlayış ve bilinçteler e, de bekliyoruz. Diğer taraftan bu öğrencilerimizin e, dikey geçişle, dikey geçişle, evet dört yıllığa geçebilecekleri programlarımız var.
Son cümleler. Hı. Doğru söyleyin. iki yıllıktan dört yıla dikey
Öğrencilerimize orada da söyledim. E, Mimari Restorasyon, Mimarlık Bölümüne, Adalet Programı Hukuk Fakültesine dikey geçiş kontenjanlarımız da var. Burada öğrencilerimizi dört yıllıkta da bekliyoruz.
kullanabilecekler diyorsunuz. Peki. Hocam bu mevzu deyince duygulandınız yalnız, onu söyleyeyim size de.
Evet.
Efendim programın sonuna geldik. Çok değerli konuğum Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Musa Duman'a bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Sevgili dostlar, bugün saat on yedi onda tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize mutlu günler. Hocam ne?